Geçen hafta gelen verilerin ardından piyasalarda hem enflasyon hem de büyüme beklentilerinin tekrar iyimser tarafa döndüğünü görüyoruz. Enflasyonda özellikle aylık momentum birçok çekirdek kalem için manşetten daha düşük veriye işaret ederken büyüme kalemlerinin güçlü seyretmeye devam ettiğini gösteriyor. Yumuşak iniş senaryosunun tekrar fiyatlara dahil edildiği dönemde hisse senetlerinin ve tahvillerin pozitif seyrini izlerken kıymetli metallerde düşük enflasyon güçlü büyüme verilerinin ardından reel faizlerin daha da aşağı gelme ihtimaliyle pozitif tepki verdi. Yarın FED tutanakları ve BLS istihdam verisinin revize edilmiş hali karşılanacak. Avrupa endeksleri pozitif bir seansı geride bıraktı. Euro Stoxx 50 endeksinde lüks tüketim tarafının geri dönüşünü izledik. DAX %0.5, FTSE 100 %0.55, Euro Stoxx 50 %0.64 değer kazandı. Amerika tarafında yavaş başlayan seansta endeksler güçlenerek devam etti ve gün içi en yüksek seviyelerinden günü kapattı. Dow Jones endeksi günü %0.4 değer kazancıyla tamamlarken S&P 500 endeksi %0.87, Nasdaq %1.3 primlendi. Amerikan doları risk iştahının yüksek olduğu işlem gününde tüm G10 para birimleri karşısında değer kaybetti. Dün yaklaşık %0.50 değer kaybeden endeks 101.85 seviyesine geriledi. Temmuz başından beri düşüş trendinde olan endeks için 184 seviyesi destek olarak takip edilebilir. Euro dolar paritesi %0.50 yükselişle 1.083 seviyesinde işlem gördü. Dün Amerika ve Avrupa tarafında veri akışı sakindi. Almanya ve Euro bölgesi enflasyon verileri, ECB'nin faiz indirimi patikası açısından beklentileri şekillendireceği için paritede oynaklığa sebep olabilir. Dolar Japon yeni paritesi Asya seansında 145.20 seviyesine kadar gerilese de kazanımlarının bir kısmını geri verdi ve 146.575 seviyesinde işlem gördü. Parite için haftanın en önemli gelişmeleri, BOJ Guvernörü Kazuo Ueda'nın Cuma günü Japonya parlamentosundaki açıklamaları ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın aynı gün Jackson Hole Sempozyumundaki konuşması olacak. Fed tarafında resesyon beklentilerinin zayıflaması dolarda gerilemeye sebep oldu. Bununla birlikte Japonya tarafında şahin geçen Merkez Bankası toplantısı sonrasında para otoritelerinden piyasadaki paniği yatıştırmak için güvercin açıklamalar gelmişti. Cuma günü Ueda'nın açıklamaları BOJ faiz artırım yolu açısından beklentileri şekillendirecektir. Ons altın geçtiğimiz Cuma günü rekor tazelemesinin ardından dün de 2500 seviyesinin üstünde işlem gördü. Günü hafif değer kaybıyla kapatan ons altın, gün içi satış baskısı altında kalmasına rağmen 2500 dolar seviyesinin üstünde kalıcı oldu. Spot gümüş ise %1.07 yükselişle 29.29 dolar seviyesine yükseldi. Petrol fiyatları Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın ateşkes görüşmelerindeki olumlu açıklamalarıyla sert gerileme kaydetti. Aktif vadeli WTI kontratı %2.97 gerilerken Brent kontratı %2.46 değer kaybetti. Amerikan tahvillerinde resesyon endişeleri sonrası piyasada normalleşmeye yönelik fiyat hareketleri devam ediyor. 2 ve 3 yıllık tahvil getirileri yaklaşık 1 ila 1,5 baz puan yükseldi.
3 yıl ve üstü tahvillerde ise uzun vadenin pozitif ayrıştığı pozitif bir görünüm gözlemledik. 10 yıllık getirileri 1.7 puan gerilerken 30 yıllıklar 2.3 baz puan geriledi. 2 yıllık tahvil getirileri ise 1.6 baz puan yükseldi. 23 Ağustos günü Jackson Hole Sempozyumunda Başkan Powell'ın açıklamaları Fed faiz indirim süreci açısından piyasalar tarafından yakından takip edilecek. 18 Eylül'deki ilk Fed toplantısı için 25 baz puan indirim beklenirken, Powell'ın bu beklenti doğrultusunda açıklama yapması muhtemel gözüküyor. Bununla birlikte hafta boyunca gelecek PMI ve haftalık işsizlik başvuruları Fed projeksiyonu açısından yakından takip edilecek. Türkiye Euro tahvilleri oldukça pozitif bir hafta açılışı yaptı. Risk iştahının yüksek olduğu haftanın ilk işlem gününde gelişmekte olan piyasaların dolar cinsi tahvilleri alıcılı bir gün geçirdi. Türkiye Euro tahvilleri ise gelişmekte olan ülkelerden pozitif ayrıştı. 2 yıllık tahvil getirileri 11.2 baz puan gerilerken, geçtiğimiz haftadan beri devam eden kısa vadeye talep bu hafta başlangıcında da güçlü oldu. 10 yıllık getirileri 5 baz puan gerilerken, 5 yıllık CDS 2 baz puan düşerek 266 seviyesinden işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.